Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Koç burçlarına bakalım Kasım ayında neler bekliyor sevgili Koç burçlarının. Kasım ayı genel anlamıyla bakarsak finansal konulara daha çok yönlendiğiniz, yatırım fikirlerinizin kafanızda uçuştuğu, daha çok maddi konularla zaman harcadığınız bir ay geçirdiğinizi söyleyebiliriz, geçirebileceğinizi. Daha çok böyle iş değişikliği yapmak isteyen bir Koç burcuysanız iş değişikliği yapabilirsiniz. Daha çok para kazanmak için yeni yatırımlara yönelebilirsiniz. Biraz finansal ve maddi konular kafanızı daha çok yoracak diyebiliriz. 3 Kasım'da yılın son Merkür Retrosu Terazi Burcu'nda bitiyor olacak ve özellikle 3 Kasım tarihine kadar iletişim konusunda Merkür biliyorsunuz özellikle iletişim gezegenidir. Yeni bir ilişkiye başlamak için doğru bir zaman değildir. 3 Kasım'ı beklemeniz gerekebilir. Yeni bir imza atacaksanız, yeni bir iş sözleşmesi yapacaksanız 3 Kasım'dan sonra erteleyebilirsiniz. Ya da eski sevgiliniz size geri dönmek istiyorsa 3 Kasım'a kadar bekleyebilirsiniz. Çünkü bu tarihler arasında bu Merkür Retrosu döneminde yapılacak şeyler sonradan geçici olabilir, bir anda tersine dönebilir. Onun haricinde 3 Kasım'dan sonra daha böyle ayakları yere basan sağlam kararlar alabilirsiniz. 11 Kasım tarihinde Merkür tekrardan Akrep Burcu'na geçiş yapıyor ve 1 Aralık tarihine kadar özellikle finansal konularda sizin için daha şanslı olduğunuz, yeni haberleri alabileceğiniz bir dönem başlıyor diyebiliriz. Borcu olan bir Koç burcuysanız bu süreçte borçlarınızı kapatma imkanları bulabilirsiniz. Yeni bir işe girebilirsiniz. Yatırımlarınızdan daha büyük paralar kazanabilirsiniz bu süreçte. Miraslı konularınız varsa bu konularda olumlu cevaplar, olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Onun haricinde Kasım ayında biliyorsunuz ki Mars Retrosu devam ediyor ve 14 Kasım'a kadar Mars Retrosu devam edecek ve özellikle bazı konularda Mars Retrosu tüm dünyayı, aslında herkesi çok fazlasıyla etkileyecek. Çünkü Mars Retrosu'nun olduğu dönemlerde savaşlar, yangınlar, patlamalar, kazalar, yaralanmalar gündeme gelir. Zaten siz sevgili Koç burçlarının gezegenleri de Mars. Bu Mars Retrosu sizi de etkileyecek fazlasıyla. Çok ani, çok hızlı hareketlerde bulunmamaya çalışın. Kaza ve yaralanmalara daha açık olunabiliyor bu dönemlerde ki sizler Koç burçları fazlasıyla hızlı insanlarsınız. Sizler diğer insanlardan daha hareketli insanlarsınız. O yüzden kaza ve yaralanmalara karşı, yangınlara, patlamalara karşı biraz daha dikkatli olmaya çalışın ama Mars Retrosu'nun cidden bütün ülkelere de, bütün dünyaya büyük hani bu sorunlar yaşatabilecek konular gündeme gelebilir. Özellikle bazı ülkeler için.
Allah'tan ki bu Mars Retrosu 2,5 senede bir ortalama 90 gün boyunca retro hareketinde kalıyor ve 2,5 senede bir meydana geliyor. Mars bizim özgüvenimiz, kendimizi ortaya koymamızla ilgilidir. Mars Retrosu harekete geçtiğinde de içimize daha çok çekiliriz, kazalara daha çok açık oluruz, cinsel problemlerimiz artabilir. Kendimizi biraz daha güçsüz hissedebilir ve hastalıklara karşı daha açık hale gelebiliriz. Yani ayın ortasına kadar bu devam edeceği için kendinizi biraz daha frenleyin. Özellikle kazalara karşı, hastalıklara karşı, yaralanmalarına karşı biraz daha temkinli olun. Rekabetten kaçma isteği olduğu bir dönem. Pasif, agresif bir ruh hali içerisinde olabiliriz. O yüzden kendimizi kontrol etmeye çalışalım. Özellikle Kasım ayının ilk iki haftası 14 Kasım'a kadar bu Mars Retrosu'nun etkilerinden kendimizi korumamız gerekiyor. Tabii ki de bu Mars Retrosu'ndan herkes etkilenmiyor. Parantez içinde Mars Retrosu'nda doğanlar hariç. Çünkü onların doğasında var. Zaten onlar Mars Retrosu'nda doğdukları için onlar bu durumdan etkilenmiyorlar. Tam tersi onlar için daha olumlu sonuçlar gerçekleşiyor. O yüzden hani herkesin bir doğum haritası çıkartması gerekir. Mars Retrosu olumsuz etkiler herkes diyoruz ama Mars Retrosu'nda doğan biri için değil ya da işte Merkür Retro döneminde doğan biri için Merkür Retrosu'nun etkileri tam tersi olabiliyor. Doğum haritanızın da bilinmesi bu konuda size çok yardımcı oluyor aslında. Ayın devamına bakarsak eğer 15 Kasım tarihinde ise 23 derece Akrep Burcu'nda bir yeni ay oluşacak. Bu yeni ay ile birlikte paranızın bereketinin arttığını görebilirsiniz. Zaten finansal konularda bu ay biraz daha böyle yoğunlaşacağınız bir ay demiştik. Bu yeni ay döneminde finansal konularda cesaret edemediğiniz, bir süredir ertelediğiniz bir yatırımınız varsa, bir iş değişikliğiniz varsa, yeni bir iş sektörüne geçme gibi bir hevesiniz varsa bu süreci değerlendirebilirsiniz. 15 Kasım'dan sonra yeni ay ile birlikte yeni bir başlangıç ve yeni yatırımlar için yeni imzalar atabilirsiniz. Bu sizin için doğru zaman diyebiliriz. 21 Kasım tarihinde ise Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor ve 15 Aralık'a kadar özellikle eşinizin, sevgilinizin, birlikte olduğunuz kişilerin, yani aileden biri de olabilir bu birlikte yaşadığınız insanların gelir durumlarının arttığını öğrenebilirsiniz. Uzun zamandır geri alamadığınız, borç verdiğiniz paralar varsa onların geri gelmesi söz konusu olabilir. Böyle sürpriz miraslık olaylarınız varsa bunların çözüldüğünü öğrenebilirsiniz. Böyle sürpriz bir yerden para da gelebilir. Hani böyle hiç ummadığınız ya da vazgeçtiğiniz paralar varsa, geleceğinden ümidini kestiğiniz paralar varsa bunların geldiğini de görebilirsiniz bu süreçte. 21 Kasım tarihinde ise Güneş Yay burcuna geçiş yapıyor.
Ve 21 Aralık tarihine kadar hayatınızla ilgili güzel gelişmelerin yaşanacağı bir süreç başlıyor diyebiliriz. Özellikle eğitim hayatında olanlar için eğitimleriyle ilgili yeni yollar açılabilir, sınav sonuçları çok daha başarılı geçebilir. Akademik eğitimlerinizde kendinizi daha çok ispat edebilirsiniz. Yurt dışı ile bağlantılarınız varsa ve bu bağlantılar içerisinde yaşadığınız sorunlar varsa bu süreçte bunları çözebilirsiniz. Sizin için böyle hayatınızın geneliyle ilgili, akışıyla ilgili güzel gelişmelerin yaşanacağı bir süreç diyebiliriz. 30 Kasım tarihinde ise 8 derece İkizler Burcu'nda bir ay tutulması oluşacak. Bu süreçte biraz daha agresif olmaya meyilli olabilirsiniz. Zaten Koç burçları doğası gereği biraz böyle aniden sinirlenen, öfkelenen bir yapısı vardır. Ama bu dolunay, bu ay tutulması döneminde de özellikle biraz daha agresif olabilirsiniz. Hayatta özellikle iş yerinde karşılaşacağınız ya da eğitim hayatınızda karşılaşacağınız sorunlarda öfkenizi biraz daha kontrol etmeniz gerekebilir. Ani tepkiler vermemeye çalışın. Özellikle kardeşlerinizle ve akrabalarınızla da küçük sorunlar yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi bu süreçte özellikle 30 Kasım'da birkaç günde etkileri sürer genellikle bu ay tutulmasının. 8 derece bir İkizler Burcu'nda bir ay tutulması oluşacak. Bu süreçte de kendinizi kontrol etmeye çalışın. Genel anlamıyla bakarsak Kasım ayına finansal ve maddi konularda gökyüzü sizi biraz daha destekliyor diyebiliriz. Ama maalesef Mars Retrosu var. Bu zaten ayın ilk iki haftasını ortalama alıyor olacak. Sizler ve aslında herkes Mars Retrosu'ndan nasibini alacak, biraz zorlanacak. Kendinizi kontrol ederseniz, biraz dikkatli olursanız bu süreci iyi değerlendirebilirsiniz, iyi geçirebilirsiniz. Sizler çok hızlı, çok hareketli insanlarsınız. Yaşam enerjiniz çok fazla. Güçlüklerle nasıl mücadele edeceğinizi biliyorsunuz. Rekabet duygunuz, hırslarınız fazlasıyla yüksek. Aslında tek yapmanız gereken bu hırslarınız varken, bu hızlı durumunuz varken bunları biraz bu ay daha kontrol altına almak. Çünkü öfkeniz, hızınız bu ay size zarar verebilir. Özellikle ilk iki hafta içerisinde ve 30 Kasım'daki bu ay tutulması döneminde hızınız, öfkeniz size zarar verebilir. O yüzden biraz kontrol etmeye çalışın. Onun haricinde finansal anlamda yapmak istedikleriniz varsa özellikle yeni ay döneminde olmak şartıyla bunlar için ilk adımları da atabilirsiniz. Umarım sizler için çok güzel bir ay geçer. Herkes için ve sizler için de sevgiyle kalın, hoşça kalın.